Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bu videomuzda avokado budanır mı budanmaz mı sorusuna yanıt arayacağız. Arkadaşlar, benim edindiğim tecrübelere göre avokado kesinlikle budanır. Avokado budanmaz diyen kimseyle tartışmayın. Avokadonun budanma mevsimi Mart'ta başlar, Aralık ayına kadar, Kasım ayına kadar devam eder. Şimdi ben size yaz budaması örneğini göstereceğim uygulamalı olarak. Şimdi arkadaşlar bu on beş aylık bir e, fidan. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi yaz budaması şu şekilde. Şimdi şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Bir küçük budama yapılmış zaten burada. Evet, şurada göreceksiniz bakın. E, budama yapılmış. Budama yapıldığı için de kenarlarından şuralardan atmış. Bakın e, şöyle göstereyim. Kenarlardan görüyorsunuz arkadaşlar. Patlamış. Şimdi şu örnek veriyorum. Şunu buradan şöyle kıracağız. Bakın. Şu da, şeyi dalı kırdık. Görüyorsunuz. Bunu kırdığımız zaman bakın şurada gözler var. Şu bir, iki, üç, dört, beş. Ee, o zaman buradaki yukarıya giden güç bu gözlere gidecek. Ve zaman içinde bu gözler kenarlardan patlayacak arkadaşlar. Bahçenizde dolaştığınız sürece zaman zaman böyle elinizde makas, budama makası, bıçkı gibi aletler olsun mutlaka bahçede dolaşırken. Ve budamalarınızı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şöyle gelelim. Evet, şuradan göstereyim ben size bir tane daha. Şu, bakın şuradan aldık. Şimdi bu, bu şu gözler patlayacak arkadaşlar. Şu gözlerden avokado filiz verecek. Ve e, şu, şöyle göstereyim ben size. Bakın bu ağaç on beş aylık bir ağaç. Taç sistemi, yani şu şeylere baktığınız zaman görüyorsunuz. Ağacınız böyle bir taç sisteminde oluşması gerekiyor ve bunu küçük yaşlarda, yani avokado bir yaşına kadar kesinlikle dokunmayın. bir yaşından sonra on iki aylık olduktan sonra mutlaka bahçenizdeki avokadolarınızı küçük küçük budamalar yapın. Örnek veriyorum, bu geçen Mart ayında budama yapıldı. Şuradan göstereyim ben size. Bakın Mart ayında şuradan budama yapıldı arkadaşlar. Bakın burada Mart ayında şuradaki görüyorsunuz. Buradaki şey. Bunu Mart ayında budadığımız zaman bakın şuradaki bu bir, iki, üç, üç. Bakın burada da dört tane dala gittik, üç. Yani ne oldu o zaman avokadomuz böyle yana doğru taç sisteminde büyümeye başladı. Eğer siz bu budamaları yapmazsanız ağaç dikine doğru gider. Daha sonra yani ilk birkaç yılda pek bunu anlayamazsınız ama Birkaç yıl sonra bu ağaçlar arkadaşlar kartlaşmaya başlar. Kalın bir gövde oluşur. Kalın bir gövde oluştuğu için e, ağacınız çabuk yaşlanır. Bakın burada yine bir Zutano cinsi ağacımız var. Şöyle göstereyim. Bakın maşallah şu anda bu kırmızılık arkadaşlar iyiye gidiş demektir. Ağacın besinini, vitaminini alması anlamına gelir. Şöyle devam edelim. Bakın yerde hayvan gübresi var arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu hayvan gübresi. Bakın bundan korkmayın. Hayvan gübresini bol bol verin. Şöyle devam edelim. Bakın ben size göstereyim bir tane daha. Bakın şu dalı alacağım şimdi. Şöyle izleyin. Bakın. Şu dalı aldım arkadaşlar. Bu dal, korkmayın arkadaşlar bunları almaktan. Şimdi bu dalı aldığım zaman şurada köşelere gidecek arkadaşlar. bir, iki, üç. Alttan böyle gelecek. Bakın burada mesela var. Altlardan geliyor arkadaşlar. Bu ağaç o zaman şöyle göstereyim. Taç sisteminde olacak. Yani bu kenardan büyüyüp bu taç sisteminin en büyük özelliği arkadaşlar, e, ileriki zamanlarda ağacımızın gövde yanığı oluşmuyor. Bu çok önemli. Ben çok ağaç gördüm. Gövde yanığı oluşmuş. Gövde yanığı oluştuğu için de e, ağaçlar kurumaya başlamış. Aynı zamanda da meyve yanığı oluşmuş arkadaşlar. Bakın şurada yine hemen alalım. Şu, şu ucumuzu. Bakın korkmayın. Ağaçlarınızdan budamaktan korkmayın. Şöyle arkadaşlar örneğin mesela bu kötü budama. Şöyle bir göstereyim ben size bir örnekle. Bakın burada bir dal gitmiş. Görüyorsunuz. Bakın. Bu dalın alınması lazım. Büyümüş yana doğru. Yani şu kısmın oluşması lazım arkadaşlar. Şu kısmın. Yani bu şu alanda taç sistemi. Bakın bir tane dal böyle gitmiş. Bu atlanmış budama yapılırken yere doğru, yana doğru. Bunu biz önermiyoruz. Çünkü yere hiçbir zaman avokado bahçemizde dalların yere değmemesi gerekiyor. Çünkü yere değen her dal size hastalık olarak geri dönüş, döner arkadaşlar. Ve ağaçlarınızı kurutur. Kuruduğu zaman da geri toplayamazsınız. Bakın daha önce yine bu şeyden aldığımız bir tanesini gösterelim. Görüyorsunuz. Bunu aldığımız için bakın burada üç tane canlı örnek göstereyim arkadaşlar. Şuradan. Bakın. Bak burada almışız. üç tane oluşmuş. bir, iki, üç. Bu daha sonra kendi içinde de büyüyecek ve ağacımız taç sisteminde oluşacak. Ve hem meyve tutumu hem sağlıklı büyüme için e, budama şart arkadaşlar. Kim size budama yapılmaz diyorsa onunla tartışmayın. Avokadodan anlamıyordur. Avokado hakkında hiçbir bilgisi yoktur. E, budama ile ilgili eğer sorularınız olursa mutlaka videonun altına yorumlara yazın.
Görüşleriniz varsa mutlaka onları da yazın arkadaşlar. Ve bizi takip edin. Takipte kalın arkadaşlar.